Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de prenses tacı yapalım birlikte. Bakın, kendi tasarımım prenses tacımızın çok güzel yakışıyor takınca. Malzemelerimiz, bu kalan patik ipimden biraz ip kalmıştı. Böyle tel almıştım, duruyordu arkadaşlar. Böyle tele ihtiyacımız var, taş teline. Tığ. Bir de bu ipten yapmayı deneyeceğim. Birlikte yapalım bu ipimizle. Bu da ayraçımız. Bu yanlarda sayıları sayıp ayırmak için. Yoksa da iple de ayırabiliriz arkadaşlar. Bu tacımızı başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olalım. Zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Önce zincir çekelim bir tane. Böyle arka tarafından tutalım tığımızı. Kaydırma tekniğiyle kapatalım. Şimdi bu ipimizi de içi altına takalım. Kaybolsun ucu. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Böyle tacımızın üzerine sık iğne yapalım. Süslemesi arkadaşlar tamamen sizin kendi hayal gücünüze bağlı. Nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Bu ipi de keselim, oradan keseyim. Kaybolmuştur alt ucu ipimiz o zaten. O kadar yürüttük.
Biraz sıkı yapalım arkadaşlar. Kaymasın üzerinde. Bakın. Bu şekilde yapalım. Her tarafını dolanalım, gelelim. Burada tekrar görüşelim. Dolanalım. Her tarafını sık iğneyle tığladım. Bakın arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Şimdi geri dönelim. Bir tane zincir çekelim. Buraya atlayalım, ikinciye batalım. 30 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 30 tane yapalım arkadaşlar. 30 tane sık iğnemizi yaptım arkadaşlar. Bir tane iki tane daha yapalım. 1 2. Şimdi bu aparatımızı takalım. İki fazla yapmıştık. Bu geri tarafına takalım. Şimdi bu sıra sonuna kadar sık iğnemizi devam edelim arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar gevşek olmayacak bir şekilde, normal bir şekilde.
Bu sıramızın sonuna kadar yapalım. İkinci sık iğnemizin sırası da bitti arkadaşlar. Bakın. Şimdi bir tane daha zincir çekelim bu kıyımızda. Tekrar bu birinci değil ikinciden batalım. 32 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. 3 4 5 6 30 tane sık iğne yapalım. Tekrar görüşelim. 30 tane sık iğnemizi yaptım bu sırada arkadaşlar. Bakın. Şimdi tığımıza milbaş alalım. Tam yanındakinden ikili trabzan yapalım. 1 milbaşı tam yanındaki zincirimizden ikili bir tane trabzan yaptım arkadaşlar. Yanına bir tane daha yapalım. Burada iki tane trabzanımız olsun. 2 trabzan, 1 2 3 ve 4 zincir. Şimdi bir tane atlıyoruz ikinciden. Bakın bir tane atladım. 1 ikili trabzan yapalım. 1 yanındakine 1 2 3 4 zincir mil başı. Buna değil arkadaşlar. Bu boşluğa değil, zincirimize değil, bunun yanındakine tığımızı geçirelim. Birinci değil, bir ikinciye tığımızı geçirelim. İkili trabzan yapalım. 1 2 3 4 zincir, mil başı 1 ikinciye 1 ikili iki tane, bir de yanındakine iki tane trabzan yapalım. Bakın bir tane atlıyoruz burada.
Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3, 4 zincir. Mil başı bir ikinciye ikili trabzan ve yanındakine burada iki tane ikili trabzanımız olacak arkadaşlar. Böyle tam bu işaretimizin yanına gelene kadar burayı bu şekilde yapalım. Gelelim ikili trabzan, 4 zincir. Buraya kadar yapalım, gelelim. Tam aparatımızın yanına geldik arkadaşlar. Bakın. Çıkartalım aparatımızı. Şimdi buraya sık iğnemizi yapmaya devam edelim. Diğer taraftaki gibi saymamıza da gerek yok artık. Olduğu gibi sık iğnemizi yapalım. Sıra sonuna kadar sık iğnemizi yapalım. Görünümü bu şekilde oluyor arkadaşlar bu sıramızın. Bu sıramızın sonuna kadar burada tekrar görüşelim. Sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi son sıramızdayız burada. Bakın bu sıramızın son sırasındayız. 3 tane zincir çekelim. 1, 2, 3. Şimdi 1, 2, 3.'den sık iğneyle batalım. 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3. Üçüncüden böyle kutucuklarımız olsun, yuvalarımız olsun. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3.'ünün tepesinden sık iğnemizi yapalım. Bu şekilde görünümümüz olsun. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3. Tepesinden batalım. Sık iğne 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3.'ünün tepesinden 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3.'ünün tepesinden 1 2 3 zincir, 1 2 üçüncünün tepesinden 1 2 3, 3 zincir arkadaşlar. 1 2 üçüncünün tepesinden batalım. Sık iğnemizi yapalım. Şimdi mil baş alalım. Bu 4 zincir çektiğimiz yere ikili 4 tane trabzan yapalım. 2 3 ve 4 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çekelim. Şimdi buradan zincirin bitiş noktasından oraya bir tane pıtırcık yapalım. Mil baş alalım. Gene aynı 4 tane ikili trabzan. 1 2 3 4. Aynı yuvamıza yaptık. 4 zincir çektiğimiz yere. Şimdi zincir çekmeden bu aradaki boşluğumuza bir tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Ve mil başı alalım. Yandaki zincirli yerimize gene aynı 1 2 2. Burada da kattan çıkmışım. Orayı da sökelim. 1 2 2 3 ve 4 tane ikili trabzanımızı yapalım. 4 zincir, 1 2 3 ve 4 zincir. Şimdi tam bu aradan iki ilmeğin arasından geçelim ve sık iğnemizi yapalım. Oraya bir tane pıtırcık yapalım. Şimdi tekrar aynı yuvaya 1 2 3 ve 4 tane yapalım pıtırcığımızı bu şekilde. Tacımızın son sırası arkadaşlar. Burada da bir tane sık iğnemizi yapalım. Zincir çekmeden tekrar mil başı alalım. Bu arada bir tanesine sık iğne yapıyoruz. Mil başı alalım. Diğer zincirli alttaki yuvamıza 4 tane ikili trabzan yapalım arkadaşlar. 2 3 ve 4. Şimdi 4 zincir, 1, 2, 3, 4 zincir. Buradan bir tane sık iğne, tekrar mil başı, aynı yuvaya 1, 2, 3 ve 4. 4 tane gene ikili trabzanımızı yaptım. Yanındaki kutucuğa bir tane sık iğne, onun yanındakine de gene aynı 4 tane ikili trabzanımızı yapalım ve sıramızın sonunda buluşalım. Buradaki tacımızın tepeli yerinde bitince burada tekrar görüşelim arkadaşlar. Buraya kadar yaptım arkadaşlar. Şimdi burada da tekrar kenarda yaptığımız gibi bu ikili trabzanın bitiminde, bakın bu ikili trabzanın bitiminde tekrar sık iğnemizi yapalım. Bir tane sık iğnemizi yapalım böyle. 3 tane zincir çekiyorduk az önce. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane, üçüncüye tekrar sık iğne. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, üçüncüye sık iğne. Sıramızın sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. 2, 2, 3. 1, 2, 3 atlıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sıramızın sonuna kadar yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, prenses tacımızın sonuna geldik. Şimdi ipimizi keselim. Bu ipimizi kaybederiz. Bakın. Şimdi boncukla süsleme işine gelelim. Çok tatlı bir prenses tacımız daha oldu. Şimdi süsleme işinde de bir 10 kadar bir tane incim var benim. Evde incim vardı, bunu. Rengi de uyumlu. Şimdi ters tarafından takıyorum arkadaşlar. İğnemizi ters tarafından taktım. Oraya bir daha pekiştireyim. Şimdi bir tane inci alayım.
Tam karşısından takalım. Bakın, incimiz de uyumlu oldu. Şimdi tekrar farklı bir yerden batıp tekrar incimizin içinden tekrar karşıdan geçirdim. Hemen gevşememesi için İpimin düğümünü çözeyim, geleyim arkadaşlar. Karşı tarafa geçtim arkadaşlar. Şimdi buradan da böyle gizlice gene boncuğumuzun içinden de geçebiliriz. Yanlış yere takmışım. Bu araya takıyorduk arkadaşlar. Buraya da mı taksam bu sefer? Bilemedim. Evet arkadaşlar, birinci incimizi taktım. İkinci incimizi de taktım buraya. Şimdi siz daha güzel süsleyeceğinizden eminim zaten. Şimdi yaptım. Bir daha boncuğumuzun içinden iğnemizi geçirelim. Çünkü güzelce sabitlensin boncuğumuz oraya. Tekrar bir daha çıkalım. İğnemizi diğer boncuğumuzu takacağımız yerden tekrar çıkaralım. Bu şekilde. Ben bu araya koymadım arkadaşlar. Bakın diğer tacımız gibi aynısını yaptım. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Sizlere de kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı, sıhhatli günleriniz olsun.